Merhaba, hoş geldiniz. Evet, bugün Kadita aldım ve Kadita oynayacağız. Valla toplasanız iki maçım var Kadita ile, ondan sonra 50 oranım var. <laughs> Çok oynadığım bir karakter değil ve bilmiyorum oynamayı. Geçen haftalarda öğrendim. Geçen günlerde öğrendim daha doğrusu. Çünkü nasıl öğrendim biliyor musunuz? Önceden ben Q'yu attıktan sonra Q geri geliyor. Ondan sonra W'mu kullanıyordum. Dur. Kanka bence çık oraya ya. Feni buraya bir gelecek, doğuracak hepimize bak. Ben şu an çok kötü bir yerden gidiyorum, farkındayım. Umarım fake olmaz. Neyse işte. Şunu yeni öğrendim mesela, böyle gittiğiniz zaman W basınca hop hemen havaya kaldırıyor falan. Bu tarz kombolarını yeni öğrendim. O yüzden pek oynamıyordum. Şunu falan zevkli oluyor yani. Bizim herhalde öldü çocuk. Belli yani çocuğun. Spellinden belli. 4 olmadan pek bir iş yapacağımı düşünmediğim için şu anlık gank atma gereği duymuyorum.
Benden başka.
Şu duvara çarpacak ve öleceksin.
Beni översen
Bizim piklerimiz var. Tam turşu gibi piklerimiz oldu ya. Çok kötü piklerimiz var. Hem kırılganız hem anlık hasarımız yok. Ani hasar yani.
denizleri yönetmeye kimsenin gücü yetmez.
Bakalım.
Benim dışımda. Dur ve nezaket dolu şarkılarımı dinle.
Güm. Güzel. Ama biz de öldük.
Hazırlanırdım yeni hayatıma.
Kaçamayacaktık en azından. Öldük. <laughs> Kötünün iyisi. Mesileme girmiş bu arada. Curn'un yeni fark ediyorum. Orada fark ettim de.
Havasız mı kaldın?
Ölecek bak. En sonunda bir tane şey videosu çekeceğim. Böyle support destek videosu çekeceğim. Abi yok, adamlar inatla şey yapıyorlar ya. Böyle support aldıklarında kitap falan çıkıyorlar. Evet, mana sorunu var, bekleme sorunu falan. Önemli bunlar ama karşınızda ani hasarlı varken bunlara gerek yok. Ani hasarlı şampiyonlar varsa çekeceksin abi büyü nüfuzunu ya da antik zırhını, ayazını falan.
Benim
Şu farkında niye aşağı gitmiyorsunuz diyeceksiniz ama aşağısı hep kalabalık arkadaşlar.
daha güzel bir kraliçe var mı?
Güm. Güzel, eline sağlık.
Beni översen
Şimdi şöyle duralım ki Feni falan geldiği zaman kaçabilirim ondan.
Oy. Freni patlamış kamyon gibi geliyor vallahi. Burada birisi var mı acaba? Salın agamı.
Tüm bu güzel bedenler
Ya. Akıl akılların üstündür.
parça edildi.
<laughs>
Okyanus dalgaları öyle huzur veriyor ki.
Rica ederim. Yazamadık. Bizimkiler ne yapıyor? Sadece ölüp ölüp duruyorlar ya. Tiplere bak. Allah. Oy. İyi yatık pasif de geldi. Feni gelip halat atıp teklemezse güzeldir.
Denizleri yönetmeye kimsenin gücü yetmez.
Ay, yanlışlıkla çarptım bu arada.
Benim dışımda.
Çekil kardeşim, Feni gelecek, git Beyzat. Şuraya hemen şu akıllı asayı bitirelim. Güzel.
Düşman kaplumbağayı katletti.
Hasar yetmez buna ama. Şu anlık yetmez. Güzel, eline sağlık.
Beni översen seni affedeceğim.
Bizim çocuk da yattı aşağıya orada. Valla güzel maç geçiyor. Keyif alıyorum açıkçası.
<laughs> Tüm bu güzel bedenler okyanus dalgaları tarafından paramparça edildi.
Şimdi 2-3 gol sonra biter diyecekken item de bitti. Şimdi hemen bir kadar saatini tamamlayalım. Açık alanda durmak istemiyorum. Feni şu an gelip bir tane ulti alsa tek yerim.
Benden
Hasar da kasmış.
havasız mı kaldın?
Çaldırdım mı? Güzel, çaldırmamışsın.
Huzur ve nezaket dolu şarkılarımı dinle.
Şu an görüş olmadığı için aşağıya falan gidemiyorum. Direkt tekler yani, direkt. Hem Feni hem de o kadar Valentina.
Okyanus dalgaları öyle huzur veriyor ki. Beni översen seni Edeceğim.
Düşman kayıp arkadaşlar. Orası çok belli yani, kalabalık oldu belli, baksana çok güzel sapladı duvarı bu arada Moskov. Yani doğruya doğru, yanlışa yanlış diyeceksiniz. Kardeşim. Kardeşim. <laughs> O onu bırakmaz o bu arada. <laughs> Güzel. Oy.
Okyanus dalgaları öyle
Ama bu maçta güzel akıl oyunları yaptık da yine kazanamayacağız herhalde ya. Fener maçı gibi olacak. <laughs> 0-4 Clint, 1-4 support.
havasız mı kaldı?
Ölecek bak yine, tipe bak. Bak bak.
Denizleri yönetmeye kimsenin
Hiçbir şey demiyorum ya.
benim dışında.
Ah.
Tüm bu güzel bedenler okyanus dalgaları tarafından paramparça edildi.
Bak bu çocuk kesin tekler bizi. Oha, bir tane Q attı. Nasıl can lan o? Nasıl tek atma o? Bu da Moskova gelebilir. Agam.
Dur ve nezaket dolu.
Kardeşim Allah kahretmesin. Pasifim gel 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 gel. Araba umarım gelip çarpmazsın. O kaçtım güzel.
Kraliçe var mı?
<laughs> Vallahi hep ucu ucuna kaçıyorum bu arada. Bedavadan kaçıyoruz. Güzel. Güzel. Çocuğun enerjisi bitmiş. Şuradan hemen bir tane jop'u ver. Yavaş yavaş hasarımız oturuyor arkadaşlar.
Beni översen...
Bu çocuk AFK mı ya? Ne yapıyor bu?
<laughs> Tüm bu güzel bedenler okyanus dalgaları tarafından paramparça edildi. Dur ve nezaket dolu şarkılarımı dinle.
Çocuk kan kanatları almış.
Okyanus dalgaları öyle huzur veriyor ki.
Çık oğlum çık la.
Denizlerin
Çocuk AFK ya.
gücü yetmez. Benim dışımda.
Bu kadar kötü olunmaz diğer türlü. Kimimiz oynuyor da. Bir iki kişiyle olacak iş değil arkadaşlar.
Takımın bir kule yıktı.
Güzel. Feni satıyor bu arada, güzel. Gel gel gel, Lord'a gel abi. Ey ama. Kardeşim. Kardeşim. Allah kahretmesin. Bir ulti atsaydım ya keşke ya. Nasıl o kadar fazla vurdun anlamış değilim. Biri ittirdi, biri stunladı, biri sersemletti. Gir şu Lord'a gir. Teşekkür ederim. Kimi görseniz de güzel olur arkadaşlar.
Katledildi. Düşman katledildi.
Ama kimiye üzüleceğim gibi kaybedeceğiz maçı. Çocuk o kadar iyi oynuyor. Farmı da gayet güzel. 10k olmuş neredeyse. Full item.
Bir kule yıktı. Rakipsiz.
Dragam geliyorum. Öldü bak. Kim şu an çok güzel oynuyor. Çok zekice oynadı çünkü erken oyunu. Feni ile falan hep ters şey yaptı. Rotasyon attı. Bekle. Feni buraya gelir şimdi.
Beni ödersen seni affedeceğim.
Taş da boşa gitti.
Havasız mı kaldı?
Ama burada durma. Önünde dur. Hop güm. Hop. Güzel, o da öldü. Güzel, o da öldü. Oo, çok güzelsiniz gençler. Feni'yi hep tekledik. İyi tekledik. Hep o bizi tekleyecek. <laughs>
Tüm bu güzel bedenler, okyanus dalgaları
Normalde millet Kadita varken korkarak oynar. Ben de bu maçta korkarak oynadım.
Takımın bir kule yıktı.
Hesaplayamadım. Oy çok güzelsin. Nasıl ne oldu lan o? Arkadaşlar şeyim yok. Ultim yok.
Denizleri yönetmeye kimsenin gücü yetmez. Benim
Dodge Machine kardeş. Karakter de iyi dodge yapılıyormuş ha.
Daha güzel bir kraliçe var mı? Benden başka? Okyanus dalgaları öyle huzur veriyor ki.
Buraya da kuleyi aç aynen. Full hasar kasmanın da herhalde
Seni öpeceğim, seni affedeceğim.
sorunu bu. Tek yiyorsun. Oy yorucu attı lan. Çok güzel be. 4-2-10.
Okyanus dalgaları öyle huzur veriyor ki.
Güzel. Oy öldük. Çok güzelsin be. Eline sağlık kardeşim. Feni gelip bizi tekle bak buradan. Bir kişi ölecek buradan. Kurban olacak. Beni bekliyor herhalde. <laughs> Hop. Gel kanka gel, biter buradan ya. O istediği kadar şey yapsın.
Havasız mı kaldı?
Güzel de. <laughs> Çok asist kaldı arkadaşlar, kusura bakmayın. Biraz nasıl söyleyeyim, az killi bir maç. Korkarak oynuyordum çünkü görüş verecek karakterler yok. Ani hasarları fazla olan karakterler var. Elimizden gelen budur. Kadita'da dediğim gibi 3. maçım. <laughs> %18 45K hasarla oynamışız. Umarım keyif almışsınızdır. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.